Herkese iyi günler arkadaşlar. Sıfırdan C# eğitim videolarımıza devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzda sizlere en güzel konulardan biri olan Message Box konumuzu göstereceğiz arkadaşlar. Yani mesaj pencereleri. Diyalog pencerelerinin altındadır arkadaşlar. Diyalog pencerenin altında neler işleyeceğiz? İlk başta onu söylerim. Message Box dediğimiz mesaj pencereleri. Tüm projelerimizde kullandığımız, kullanacağımız, sizlerin de kullanacağı. Sonra Open File diyaloglar. Özellikle CRM'lerde bunları kullanabilirsiniz. Veya başka dışarıdan Open File diyalogla mesela resim, Exe dahil olmak üzere, Word vesaire vesaire içeri import ettiğimizde, eklediğimizde Save diyalog, kayıt olayı vesaire vesaire. Şimdi diyalog pencereleri, yanlış söyledim pardon, düzeltiyorum. Diyalog pencereleri konumuza ve alt başlığı olan Message Box konumuza bodoslama giriyoruz. <laughs> Message Box'ların ne olduğunu vesairesini zaten biliyor, söyledik. Zaten bundan önceki eğitim videomuzda hemen hemen gördük. Ne yapalım? İlk başta bir Ctrl Shift A kombinasyonunu tıklayarak bir tane konumuza mesaj pencereleri Enter. Şimdi ne olsun? Bir tane uyarımız olsun. Buton olsun arkadaşlar. Şunları kapatalım. Şunlar işimizi görmüyor. Tek buton üzerinden hepsini gösterelim arkadaşlar. Butonumuza tıkladığımızda şimdi message box nasıl, işlemler nasıl oluyor? Message box dot show göster metodunu kullanıyoruz arkadaşlar. Tabi bu message box dot show'un 21 tane parametresi varmış arkadaşlar. İlk başta 21'den başlayalım bakalım. Windows Owner, String Text, Caption, Message Box butonlarından bir tanesi. Bunları zaten göreceğiz. Message Box, icon vesaire diyor. Şimdi bir tanesinde ne diyor? Sadece string text. Bir tane verelim. Bu bir mesajdır diyelim arkadaşlar. Ctrl S deyip tabii ki bundan önceki hataları yapmayalım. Ne yapalım? Program CS'nin içinden başlama formumuzu değiştirelim değil mi arkadaşlar? Mesaj dediğimizde mesaj pencere altta gözüktü. Bunları yazdım. Ctrl Shift B'yi derledim. Şimdi ilk kullanımı budur. Tek kullanımı. Nasıl diyeceksiniz? Sadece tıkladığımızda Bir kutu çıkar. Kutunun yukarısında kapatma düğmesi, tamam diye bir buton ve bizim string text'imiz arkadaşlar. Şu gördüğümüz hani mesaj penceresi yazıyor ya. O yok görüldüğü üzere. Onu nasıl getireceğiz? Yani bizim formumuzda ne var? Kapat vesaire var. Fakat burada bu mesaj penceresi bizim neyimiz? Text'imiz. Şu text'imizi mesaj box'ı nasıl getiriyoruz? O ise bu bir sade sade mesajdır diyelim. Sade C değil, sade mesajdır. Sonra ise bunu hemen hızlı bir şekilde kopyalayalım, zamanımızı almayayım. Bir virgül diyoruz. Ne diyor? String text. İkincisinde bizim buraya bunu da text istiyor. Tamam. Yani biz iki kullanımda şuraya bakıyoruz. Şuna bakmanıza gerek yok. Burada buna da mesaj başlığıdır diyelim. Sade kullanım mesaj değil, mesaj başlıklı. Lıklı. Şimdi F5'e bastık arkadaşlar. Veya da continue da diyebilirdik. Yükle. Bastığımda ilk mesajım bu bir sade mesajdır. Gördüğümüz messagebox.show'un sade mesajı. Tamama bastığımızda mesaj başlığıdır, yukarıya text'imizi, yani şu text'imizi yazdırdık değil mi? Tamam. Sonra bunu direkt şuradan anlatmadım arkadaşlar. Bodoslama da alacağız dedim ya. Burayı biraz sevmiyorum çünkü böyle örnek yapmışım da. Message box'ı özellikle göstermek istiyorum arkadaşlar. Sonra ya burada şey demişim. Message box'ta mesela integer, string, variable, double benzeri her değeri gösterebiliriz arkadaşlar o zaman. Yani dışarıdaki mesela combo box'ın veya da list box, data grid, buton, butonun text'i olsun, labelin text'i, her şeyin şeyini, her şeyin şeyini değil, her şeyin text'ini biz, yani yazısını, mesela integer'ın değerini biz combo box da olmak üzere hepsinin string değerlerini, yani yazıların değerlerini vesairesini message box'ta gösterebiliriz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Onunla ilgili de örnek yapacağım. Devam edelim. OK message box butonları göstermişim arkadaşlar burada ben. Buradan onları göstereceğiz. Geleceğiz onlara. Şimdi geliyoruz üçüncü kullanım olayına. Message box dot show Ne dedik? Bu bir bla bla mesajdır. Tamamdır. Buraya mesaj bas başlığını ekledik. Bir virgül daha koyduk. Dördüncü neymiş? 1, 2, 3. 3 değil mi? Niye 4'e gitti bu? Biri tamam. İkincisi tamam. 2 yaptık. Heh. Bu üçüncü arkadaşlar. Diyorum ne? <laughs> Message box dialog result diyor arkadaşlar. Dialog result'ta string in the message box text caption string caption istiyor. Fakat tamam. 4'ten niye 6 gitti bu? <laughs> Ha. Tamam. Şöyle göstereceğiz arkadaşlar. Message box olayını burada zaten göstermişim. Örneklerimde tamam. Buradan yardım alacağız. Burada 1, 2, üçüncüsü message box buton olayları vesaire arkadaşlar. Ondan dolayı o caption vesaire demiş de. Şöyle geldik. Burada message box şu gördüğümüz arkadaşlar. Zaten bunlar enum mu? Aynen. Enum arkadaşlar aynı zamanda bunlar. Message box butonlar. Enum'ları gördüğümüzden yazmıştık arkadaşlar. Mesela bakın bunlar da enum. Ne varmış? Değer de vermişler arkadaşlar görüldüğü üzere. OK'ye 0 vermiş. About'a 2 vermiş. OK cancel. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var arkadaşlar. Bunları hepsini ne yapalım? Teker teker deneyelim değil mi arkadaşlar? Bunlara fakat şöyle yapalım. Her yeni denediğimizi yani sıkıntı yok. Buradan deneyelim. Şimdi okey. <clears throat> Sonra hepsini tekrar hızlıca tek örnekte yapıyorum ki hepsini görebilirsiniz diye. Sadece bu okey can ready can bla bla cancel yes no. Bunları message box butonları yapabilirsiniz arkadaşlar. Butonların kullanımı ile ilgili göreceksiniz zaten.
Sonra ise nokta yes no. Şimdi hepsine bakalım. Üçüncü parametresi olayında. Tamam, sade, başlıklı. Neydi bu? Abort, retry, bla bla bla. Durdur. Yeniden yok say. Görüldüğü üzere tamam. Bu bir mesajdır. Yeniden dene. Ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, hayır. Buradan başlıyor. Mesaj başlığı. Bu mesajdır. Bu bir mesajdır dedi ama hepsi mesajdır. Evet, hayır olayları. İptal diyorum. İptal dediğimde otomatikman çıkıyor arkadaşlar. Şu. Şöyle yapalım. Sade mesaj. Burada durdur yeniden dene. Yoksa diyorum ya. Yoksa dediğimde mesela durdur dediğimde durdurduğu şeyi arkadaşlar başa başladı. Bu bir mesajdır. Tamam. Tamam dedik. Yeniden deney yaptı. İptal dedim. Tamam. Şunu yaptık. OK yaptık. OK cancel. Evet, hayır, iptal. Retry yaptık. Yes, no vesaire. Şimdi bunları böyle olmuyor. Nasıl olacak? Şunu gördük zaten arkadaşlar. Tekrar tekrar göstermem lazım. Şimdi ilk başta abort retry gösterelim. Sonra da onu kapatalım. Görüleceği üzere. Tamam. Yok say dedim. Sonra bunu kapattık. OK message box button nokta OK. Yani butonların OK. Sadece OK gelecek. Bu bir mesajdır. Tamam. Yani fix olan kullandığımız budur aynı zamanda arkadaşlar. Burada OK cancel. Tamam iptal. Tamam. Retry cancel arkadaşlar. Şunu kullandı. Yeniden dene dediğimde yes no getirmesi lazım. Evet hayır getirdi arkadaşlar. Evet mi? Evet dediğimden sonra ise yes no cancel'ı getirecek. Yes no cancel. İptal. Evet hayır iptal. Olayı. Olayımız bu arkadaşlar. Mesaj box'ların kullanım şeyi bu. Sonraya bakıyoruz. Başka neyi göstereceğiz? Yes no'dan sonra ne varmış? Butonları zaten gösterdim. Geç onu. 6'yı kullanalım. 6 olarak yapmış onu da. Evet. Message box butonlar. 6 tamam, geç onu. İkonlar var.
Buton ikon, default buton vesaire vesaire. Tamam. Şimdi bunda şurada görüleceği üzere diyelim. Gelelim şuradan bla bla bla. Gerçi burada ne anlatmışım ona bakalım ilk başta. Message box butonlarla ilgili. Yes no'lara vesaire ilgili anlatmışım. İkonlara girmişim buradan. İkonlara girmeysem direkt devam edecektim oradan çünkü. İkonlarda da nano dediğimiz hiçbir şey yok. Hata ikonu, hand, hatayla hand, handle. Tamam, evet, hayır. Onu göstereceğim. Durdur ikonu, question, inform, x bla bla, ünlem vesaire. Warning, informational. Birçok <laughs> ikon var arkadaşlar. Sadece bunları da göstereceğim fakat yes no'dan sonra şey yapmış zaten kullanıyoruz. İkonların hepsini tek tek şey yapmayacağım arkadaşlar. Onay kutucuklu ve simgeli kullanımı demişim arkadaşlar. Mesajınız, mesaj onay, buton tipi diye bir örnek vermişim. Tamam. Tamam. Bizim örneğimiz. Bunu teker teker göstermişim arkadaşlar burada. Ey maşallah. Tamam. Burada bitirmişim. Şimdi virgülü koyduk arkadaşlar. Message box ikon zaten otomatikman geldi arkadaşlar ikon. Bu da enum arkadaşlar. Nokta dediğimizde zaten durdur, hand, arrow, informational, hand. Mesela information'a bakalım. Ben seviyorum informational özellikle. Informational'a bakalım arkadaşlar. Ne gelecek bakalım bize. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Bunu tamam, bu bir mesajdır. String'imizin sol tarafına şöyle düşünün. Burada bir yazı var değil mi? Butonun sol tarafına ne oluyor? Bu bir mesajdır. Evet, hayır tabii ki. Olaya geldi. Evet dedik. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Nerede kullanabilirsiniz? Bir şey silmede bilgi uyarıyı yapalım. Hemen örneğini göstereyim oradan da. Nokta warning dikkat uyarı yapalım. Ve diyelim ki Eğer bu ürünü silerseniz, yani eğer bu ürünü silerseniz ne olur? Bir daha bu ürünü geri getiremezsiniz. Geri getiremezsiniz diye bir uyarı düşün. Otomasyonda ürün silecek ama tıkladığımızda adam ürünü sil dediğini seçti. Sil dediğinde mesaj box'ı vesaire yazarsınız. Eğer bu ürünü silerseniz bir daha bu ürünü geri getiremezsiniz. Evet, hayır. Hayır dediğinizde geri döner, evet dediğinizde devam eder vesaire vesaire. Şimdi şöyle yapalım. Bunu aldım ben. Bir örnek yapacağım yapabilirsem. Eğer duruyor. Değer döndürüyor mu diye bakacağım da. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bunu şeyde inceleyelim arkadaşlar. Misal. Şöyle geldik ya. Buraya tıklayalım tabii ki, değil mi? Gelsin bir. Şunu şöyle bir seçelim. Biraz uzun olacak. 17 dakika olmuş. Bunu da biraz daha örneklendirmek istiyorum arkadaşlar. Tam olarak aklınıza girsin diye. Hey maşallah. Gel. Açamadı. Çünkü büyük. Tabii ki de. Yanlış mı bastım ya? Tamam. Tamam. Geldi. Message box bla bla bla. Warning vesaire vesaire. Niye böyle yaptı diyorsunuz değil mi? Evet. Hayır. Tabi burada kaldı. Tamam. Buton. Buradan bana döndüğü değeri bulmak isteyeceğim de bir türlü. Şuradan bir variable, yani değeri döndürüp variable s eşittir diyelim. Buradan illaki bir değer döndürecek arkadaşlar bize. Ne döndürüyor ona bakacağım. Gene bir message box'la message box konumuzda mesela variable s dedik ya, s'nin toString'ini ilk başta ne demiştim arkadaşlar? Değişkenleri de yazdırabiliriz demiştim. Aynı zamanda şu an değişkenleri yazdırmayı da görüyoruz ekrana.
Tamam. Evet dediğimizde ne döndürdü arkadaşlar? Yes döndürdü. Hayır dediğimizde ise no döndürecekti. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Eğer döndürülen değer bla bla yes eşit eşitse, tabi bu string bir değer olacak değil mi? Yes. Şunu şuradan şöyle bir alalım. Yani her zaman döndürdüğü değere bu şekilde bakın arkadaşlar. Eğer message box nokta show buradan gelen değer message box'tan gelen değer diyeceğim de şöyle hızlı bir şekilde yapayım diyeceğim de eşit eşittir şuna. Yani şöyle de yapabilirsiniz. Hiç uğraşmayın. Bu şekil uğraşmayın. Ne yapın? Sonuçta bir string döndürüyor değil mi? Siz buraya bir string dgr deyip veya da bunu global de yapabilirsiniz. Message box dersiniz arkadaşlar. Buraya iki tane yapmayalım. Tabi string döndürmüyormuş demek ki. Variable diyelim. Artık ne döndürüyorsa buradan. Yes. Buradan da diyeceğiniz şu. Eğer silme olayını konuşuyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Değer eşit eşitse true'ye, yok, true nereden çıktı? Değer eşitse yes'e, tabi ne hata verdi? Vesaire vesaire. Buradan mimari sonra gösteririm arkadaşlar. Değeri alıyorsunuz. Değerdeki eğer eşitse vesaire vesaire deyip işlemleri devam ettirebilirsiniz. Şöyle yapalım. Şimdi merak ettim ben oradaki değer ne geliyor. Messagebox.show'la şeyi göstereceğiz arkadaşlar. Bu şekil değerin get type'ini bakalım arkadaşlar. Type'in tabii ki toString demiyor, unutmayalım. Ne geliyormuş biz ona bakalım. Tamam. Herhangi bir hata olmaması lazım. Ne diyor? Tabii ki. Doğru söylüyorsunuz da diyorum. Metot çünkü bu. Evet. İkinci geldi.
Neymiş? DG'nin dialog nokta result'muş arkadaşlar. Result olarak değeri geliyormuş vesaire, ondan dolayı tamam. Her neyse. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi result ha. Dialog nokta result o zaman eşit. Bununla bir örnek yapmıştım arkadaşlar da. Şimdi aklıma gelmedi hangisi oldu. Onun için değerine baktım. Bu şekilde galiba. Dialog nokta result yes eşitse buradan gelen değeri aynen. Tamamdır. Ya silme mesela, silme vesaire yaptığınızda arkadaşlar şöyle yapın. Deyin ki eğer dialog result evet'e eklenmiş ise şunu ver. Else ise hemen bir message box'ta bunları da örnek verelim. Dedim ya arkadaşlar, ne döndürdüğünü bulmak için. Mesela burada string döndürseydi arkadaşlar message box bana, ben orada bir string yazıp devam ederdim. Fakat bana dialog result not döndürüyor. Onun için dialog result nokta yes dedim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hata vermedi. Evet'e eşitse diyelim ki evet tıklandı. Tıklandı. Aynı zamanda diğerlerinde de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet, hayır, yeniden dene vesaire. Zaten orada da return yes vesaire. Zaten 6'ymış bu. Hayır tıklandı. Hayır. Bakalım hangisini tıklayacağız değil mi arkadaşlar? Fakat tamam. Ne oldu? Ben otomatik bunu ayrı ayrı yazmadım arkadaşlar. If'in içinde yazdım. İlk başta message box yaptı. Hayır tıklandı. Dialog result olarak ne döndürdü bana? Yes döndürmedi. No döndürdü. Hayır'a tıkladım onun için. Yes dediğimde ise, yani evet dediğimde ise evet göreceksiniz evet'i. Yani dialog result mesela, dialog result'ta ne var? Siz mesela yeniden nano hayır okey rt yeniden döndürme evet, başka ne var? Heh. Abort, cancel döndürdüğü değerlere göre bakabilirsiniz arkadaşlar. Ignore, no, okey, nano, rt yeniden dene, yes vesaire vesaire. Buradan döndürdüğü değere göre okey diyelim biz. Döndürdüğü değere göre mesela burada bakıyoruz şu an mesela okey dedim değil mi ben?
Evet dediğimde hayır dedi. Neden arkadaşlar? Çünkü değer, ben evet dedim ama OK değil, çünkü OK diye bir değer döndürmedi. Yani tamam diye bir şu aslında şu tamamı olayı bu. Onun için hata verdi. Vesaire vesaire. Bununla ilgili özellikle şu yapıyla ilgili sormak istediğiniz varsa arkadaşlar sana ayrı bir videoda bunları göstermek isterim. Sorularınız varsa da sorularınızı yorum altına, videonun altına yorum olarak yazarsanız sizlere dönüş yapabilirim arkadaşlar. Ve benzeri ve benzeri. Bakalım bundan sonra ne varmış? Diyaloglardan Open File Dialog. Bu da güzel bir diyalog bence size arkadaşlar. Bunu da özellikle resim gösterme örneği vesairesiyle yapacağım arkadaşlar. Tüm otomasyonlarda kullanabilirsiniz bunu. Zaten şu alanları vesaire hepsini göstereceğim. Yani Open Dialog videosunu izlediğinizde Open Dialog File ile ilgili hiçbir şey aklınızda kalmayacak. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum.